Merhabalar sevgili takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Çok güzel geçen bir haftanın ardından yağmurlu, çiğseli bir Giresun günündeyiz. Bugün günlerden pazar. Ben şuradan pancar toplayacağım biraz. Lahana alacağım. Ve bundan bir dible yapacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün bir pancar yemeği yapalım. Sizler buna pancar kavurması da diyebilirsiniz. Burada diblesi, dible deniyor. Bizim çok severek tükettiğimiz bir yemek. Evet, pancarımı aldım. Bu yeter. Yağmur da hızlandı ama şemsiyem var. Hiç önemli değil. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan pırasa da alacağım. Pırasa yaprakları. Karışık bir kavurma. Tabii ki pazı da. Biraz da bu pırasadan alayım. Bakın. Pazılar çok güzel olmuş. Şuradan birkaç tane de taze mendek otu bulmak istiyorum. Evet, bakın şurada. En tazeleri burada. Kökünden söktüm onu. Bunlar yabani ot. Kökünden sökmek de bir şey ifade etmiyor şöyle. Şimdi aldım. Hızlıca eve gidelim. Son bir hışımla kendimi eve attım arkadaşlar. Öyle bir yağmur yağıyor ki camı bile açamadım. Çok fena. Birdenbire soğudu. Dün çok güzeldi hava. Hafta sonu bizim düğünümüz vardı. Komşuda akrabamız. Çok güzeldi hava.
Bakın benim güzel kızıma açacak yılbaşı. Beyaz yılbaşı. Böyle toz pembe açıyor. Ama beyaz gibi. Beyaz. Toz pembe açacak. Açınca gösterecektim size bunları. Ama şimdi açmadan bir göstereyim dedim. Bu da yavru ağız açacak. Onun tomurcukları daha küçük. Evet, bütün sebzelerimi şöyle güzelce seçtim. Ve doğranmak için hazırladım. Şimdi doğrayalım. Pazı, lahana, pırasa yaprakları ve de mendek otu. Şöyle saplarının birazını keseceğim arkadaşlar. Şöyle kesip birazını attım. Bıçağımızın ucunun keskin olması gerekiyor. Çünkü ince doğrayacağız. Doğrama işlemini ince yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Olabildiğince ince, gayet ince olması gerekiyor. Epey zamandır ben yeşillik yapmamıştım arkadaşlar. Evet, doğradım güzelce. İnce doğramaya çalıştım. Daha sonra biraz da böyle incelttim. Bundaki olay ince olması arkadaşlar. İnce, incecik kıymak. Evet. Bu kısmı tamam. Burayı kaldırayım. Diğerlerini yine içine bırakacağım diğer malzemeleri birlikte yapalım. Öncelikle havucum var. Onu hemen şöyle soyayım havucumu. Otum çok fazla değildi. O yüzden bir tane havuç yeterli. Onu da şöyle rendeleyeyim.
Bakın diğer otlarımı buraya aldım. Aralarında şöyle kalınları yine var. Kenara aldım onları. Onu da içine bırakacağım. Burayı yıkayıp süzdükten sonra ocağa şimdi su bırakacağım. Kaynayan suda haşlayacağım bunu. Evet, bu soğan benim için yeterli. Güzelce yıkadım. Suyunu süzdüm. Kaynayan suyun içine bıraktım otlarımı. Şimdi şöyle kenarda bulgur ve pirinç yıkadım. Bir miktar. Diyelim ne kadar? İşte tepeleme olmayan bir kase kadar bulgur ve pirinç yıkadım. Bunu sadece bulgur da yapabilirsiniz. Sadece pirinç de yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Ama ben karışık tadını çok seviyorum. Otların kaynamasını beklemeden bu bulgur pirinç karışımını onun içine bıraktım. Şimdi tuzunu da bu aşamada atacağım, yeşilliğini kaybetmesin diye. Birlikte kaynamalarını bekleyeceğim. Ama kaynamaya başladıktan sonra bir ne kadar? 5-10 dakika kadar bir kaynayacak. Yani yeşilliğini kaybetmeyecek. Çünkü daha sonra kavurarak da pişireceğim onu. Otlarımın bu kadar haşlanması yeterli. Bakın pirinci bulguru bir miktar uzadı. Bu yeterli. Şimdi otlarımı süzeyim, hemen geleyim. Otlarımı süzgece aldım. Soğanlarımı bir miktar sıvı yağla birlikte ocağın üstüne bıraktım. Soğanlarım kavrulsun. Soğanların yumuşaması yeterli arkadaşlar. Kızartmayacağım. Pembeleşti. Hemen şöyle süzgece aldım. Süzdüğüm otlarımı tencereme bıraktım. Ben tuzunu da soğana ilave ettim arkadaşlar. İçine bir parça tereyağı bırakacağım. Ve güzelce harmanlayacağım. O işlemi yapayım, hemen geleyim. Güzelce harmanladım otumu soğanlarıyla birlikte, tereyağla birlikte. Altını yarıma aldım. Bu şekilde kavrulacak. 2-3 dakikada bir, 2 dakikada bir gelip tekrar böyle kavrulan tarafını alt üst edeceğim. Kesinlikle ağzını tencerenin kapatmıyoruz arkadaşlar. Yemeğimiz sararmasın diye böyle yemyeşil kalmasını istiyoruz. En son bitirdiğimde Sizlere göstereceğim. Bitti arkadaşlar. Altını kapattım tenceremin. Güzelce kavurdum. Diblem servise hazır. Evet arkadaşlar. Denemek isteyeceklere kolay gelsin. Bilenlere afiyet olsun. Benim de ellerime sağlık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.